Tekrardan merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar deminki videoda affedersiniz. Video kendini kesti. Çünkü biraz nasıl diyeyim size? Hafızamda yer yok yani, telefonum o kadar şey değil. Ondan direkt videoyu kesti. 5 dakika 39 saniyelik video oldu. Şimdi yine o kaldığımız yerden devam edeceğiz. O bölümün başından başlayacağız ama devam edeceğiz yani, o sıkıntı yok. Hadi bakalım. Fazla ileri gitmemiştik zaten. Arkadaşlar şu an hesabımda yani kanalımda 9 tane video oldu. Bunu da atacağım, 10 tane video olacak. Bakmayın bugün fazla çok video attım. Ama her gün artık şey atacağım. 2 video atacağım her gün. 2 video gelecek. Yürü. Lan yürü. Ah oğlum, oğlum yapma, oğlum yapma, yapma, yapma. Gel gel gel. Gel küçük küçük küçük. <laughs> Gel gel. Oğlum seni gebertirim lan. Seni gebertirim oğlum, ben bedelciyim. İbne. Bak şu bir de şu şeyi öğrensek, kilidi açmayı öğrensek iyi olacak da. Aha olmadı. Evet. Evet işte bu kadar. Neyse gidelim. Şu anahtarı alıyorduk. Şu ileride zaten videoyu kesmişti. Evet arkadaşlar bunu söylemiştim daha önce de. Ben bu oyunu şuraya bu şimdi anahtarı aldığım zaman oraya kadar oynadım. Sonrasını oynamadım. Yani oyundan sıkıldım, sildim. Sonrasını bilmiyorum oyundan neler olacak, ne yapacağız. Buradan bak, güvenlik kameranın kayıtlarını şeyi kapatacağız galiba. Heh tamam oldu. Şimdi bıçak elimizde mi? Aa, bıçak yok. Aa, buradaymış lan. Neyse. Yürü bakalım. Adam mı var burada? Yok. Yürü bakalım ne olacak. Yürü lan. Oğlum şu şifre şeyini değiştirin lan bir. Ah. Evet. Evet. Hadi. Evet bu kadar. Hadi bakalım gir. Aa, adam nereden gidiyor? <laughs> Express geldi. Amına koyayım ya. Allah kahretsin. Eyvah. Biz mafu. O ne? Ona silah verecek. Oğlum bir dur oğlum, bir dur lan. İşte arkadaşlar gördüğünüz gibi demin yine oldu öyle. Yani yine videoyu yarıda kesebilir. Yani o keserse yarıda videoyu şey yapacağım. Aslayı. Aslayı değiştirme şey oldu. Videoyu yarıda keserse o kadar ne atacağım. Yapacak bir şey yok yani arkadaşlar. Amına kodum. Deliyim lan ben. Gebertirim hepinizi.
Gel gel gel. Aa, tam terörist oldum ha. <laughs> Mahvettim adamları. Hayvan oğlu hayvanlar. Arkadaşlar bu oyundan sonra, yani bu oyunun komple hepsini çekeceğim ya. Bu oyun çektikten sonra da korku oyunu çekeceğim. Korku videosu yani. Granny falan öyle bir şeyler bakacağız ya. Ama adını vermek istemiyorum. Yani aklımda bir korku oyunu var da adını vermek istemiyorum. Görürsünüz videosunu attığımda. Neyse değiştir silahı, bıçak kalsın. Buradan gitmeyeceğiz mi? Ha, şuradan gideceğiz. Hadi bakalım. Gir içeri. O ne? Dolaptan bir şey mi alacağız oğlum? Bas. Bas. Oğlum şifreyi nereden biliyorum lan? Ha, harita aldı. Tamam anladım ben. Bu hapishaneden kaçacağız ya. Kaçmaya harita. Hapishaneyi gösteren şey haritası şeyi. Hadi bakalım. Arkadaşlar bu videoyu 5 saniye yok ne kadar çekeceğiz ya? 6 dakikalık çekeriz ya. 4 dakika oldu. 2 dakikada bitiririz sonra videoyu. Çünkü benimkini 5 saniye şey 5 saniye diyorum. 5 dakika 39 saniye çektik. Bunu 6 dakika çekeriz. Koş oğlum koş. Aa, şş. Ne artistik yapıyorsun lan? İbne. Merhabayım merhabayım. Oğlum bu hapishaneden kaçırırım, şuraya bak ya. Şş, seni öldürürüm lan. Ananı sikeyim, kaç kaç kaç, bunlar öldürür bizi, kaç kaç. Eyvah, yarrağı yedik. Oğlum adamlara ne bulaşıyoruz biz ya. Geliyorlar lan. Hop gitme gitme. Gel gel. Ah şimdi boku yedik. Atın bombayı öldürsün hepsini. Allah kahretsin, ben de öldüm ya, Allah kahretsin. Olsun arkadaşlar, olacak o kadar. Ya salak gibi belaya bulaştık. Neyse. Devam et. Ha, arkadaşlar şurada bitireyim diyeceğim ama neyse ya, dur 5 dakika oldu. Neyse arkadaşlar burada bitireyim videoyu. Sonraki videomda yarın çekeceğim videoyu, bakın şu tıkladığım bölüm var ya. Açtığım şu bölümden göstereyim bir. Şuradan devam edeceğiz. Şimdilik hoşçakalın, sizi seviyorum. Beğenmeyi unutmayın. Abone olun. Görüşmek üzere, hoşçakalın.